Arkadaşlar merhaba, Otomobilim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Dacia Lodgy aracın direksiyon airbag'i nasıl sökülür, bununla ilgili bilgi aktarmaya çalışacağım. Arkadaşlar Arkadaşlar aracın e, yanlarda bulunan şu delikleri görürsünüz, el, ele bile gelebiliyor. Şöyle şuradaki deliklerde ucu şöyle e, yamuk bir tornavida vasıtasıyla biraz meşakkatli bir e, çıkarma işlemi oluyor. Şurada tornavidayı şuradaki demire, şurada bulunan demiri bastırarak airbag'i attırıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu airbag'i bir yandan da bir elinize yukarı doğru çekmeniz gerekiyor. Bastırmanızla airbag kendisi yukarı doğru atmıyor arkadaşlar. Şuradan bastırdıktan sonra bir elinizle çekiyorsunuz. Aynı işlemi diğer tarafla yaptığınızdan sonra airbag'iniz dışarı çıkacaktır arkadaşlar. Umarım videom faydalı olmuştur. Hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.